Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Cenk Torun sarhoşken itiraf etti, beni zorla evlendirdiler, Mahassine'e aşığım. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Yakışıklı oyuncu Cenk Torun. Zamanın akışına meydan okuyan Türk film ve televizyon sektörü. Dün akşam bir mekandan ayrılırken magazin kameralarına yakalandı. Ama bu sefer bir şey oldu. Sıradan röportajların veya kısa selamlaşmaların ötesine geçen ünlü aktör. Alkolün etkisi altında olduğu açıkça görülüyordu, kameraların önünde neredeyse çığlık attı. Ve yıllardır sakladığı duyguların şahidi oldu. Nişantaşı'ndaki lüks ortamından sabahın erken saatlerinde ayrılan Cenk Torun. Bir arkadaşının doğum gününü kutlamaya gittim, başlangıçta onlardan kaçınmaya çalıştım. Gazetecilerin soruları. Ama sonra elinde sallanan bir sigarayla bir an durakladı ve şöyle dedi. Gerçekten hiç mutlu olmadım. Beni evlendirdiler. Gerçekten sevdiğim tek kadın Mahassine'di. Ve ben onu hala seviyorum. O an orada bulunan herkes yaşananlar karşısında şok oldu. Çünkü Cenk Torun karısından neredeyse hiç bahsetmemiş, sessizce boşanmış. Mahassine Merabet hakkında bomba etkisi yaratan duygusal bir açıklama yaptı. Cenk Torun'un gözyaşlarıyla andığı Mahassine Merabet, Fas kökenli güzel oyuncu ve modeldir. Mahassine, bu az sayıdaki kişiyle dikkat çekti. Türkiye'de rol aldığı televizyon dizileriyle kısa sürede büyük bir hayran kitlesi edindi. Zarafeti ve oyunculuk yeteneği. Ancak, şöhretinin gerçek yükselişi şu şekilde gerçekleşti. The Cenk Torun'la aşk dedikodularına karışmıştı. İkisinde de yok. İlişkilerini hiçbir zaman açıkça itiraf etmemişler ve sadece birkaç ortak etkinlikte birlikte görünmüşler. Ancak o gece yaşananlar birdenbire bütün bu gizemi çözdü. Cenk Torun, alkollü olmasına rağmen oldukça duygusal ve samimi açıklamalarda bulundu. Arkadaşlarının onu susturma çabalarına rağmen o, konuşmaya devam etti. Gözlerine aşık oldum. Gülümsediğimde dünyam değişti. Ama bana dediler ki, bu ilişki sana zarar verecek, evlenmelisin. Ailem, menajerim, çevrem. Herkes bana baskı yapıyordu. Ve ben aptal gibi her şeyi bıraktım.
Bu sözlerin ardından gözleri yaşlarla dolan Cenk Torun'un duygu dolu hali birçok insanı şaşırttı. Magazin muhabirleri, hala görüşüyor musunuz, diye sordu. Mahassine ile mi? Sadece başını iki yana salladı ve hayır çok geç, diye cevapladı. Olaydan hemen sonra Mahassine Merabet'in adı gündeme geldi. Sosyal ağlardaki trendlerin listesi. Hayranları onun nasıl bir performans göstereceğini merakla bekliyor. Güzel oyuncunun bu habere cevabı şöyle, şu ana kadar bir açıklama yapılmadı Mahassine cephesinden. Ancak ünlü isme yakın kaynaklar Mahassine'nin bu sözlerden çok etkilendiğini ve hala unutamadım dediğini aktardı. Cenk Torun'un açıklamalarının ardından dergide bir de perde arkası hareketlilik yaşandı. Bazı kaynaklara göre iki isim arasında yıllar önce gerçekten tutkulu bir aşk yaşandı. Ancak